Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro başlıyor.
Nemaze TV'den hepinize merhabalar. Bugün kekoların ülkeye ve çocuklarımıza zararlarını ele alacağız. İlk maddemizle başlayalım. 1. Hiçbir hayat gayesi olmayan avare kekoların halkımızı illallah ettirmesi.
Aa, vay be Seko, ne ettik yaptık ya?
Ulan kardeşim bu alemde tek bize anlıyor musun?
Anlıyorum kardeş. Bizim mal nerede mal?
Ya çocuk söyledi bana geliyordu. Sinirlenme bana, hakim ol, kendine hakim ol ha.
Aa, orada. Gelsene lan. Amına kodumun malı.
Lan pezevenk gelsene.
Utanmıyor musunuz böyle konuşmaya? Çocuklar var burada.
Abla be git oradan ya. Beğenmezsen gelmezsin git. Kardeşim. Aa, sakin. İçelim hadi. İçelim hadi şerefe.
Bu ne hal tavırlar böyle?
Abla bir git artık ya. Allah Allah.
Ulan Allah sizin belanızı versin. Gidin çalışın da girişimci olun. Bir işe yarayın en azından. Kitap okuyun da ülkeye katkınız olsun. Çocuklarımız da bok varmış gibi size özeniyorlar. Çöpten farkınız yok. Püh!
Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro reklamlardan sonra devam edecek.
Nemazeoğulları LTD.ŞT.AŞ'nin ürettiği ayran. Siz daha önce denemediniz mi? Bu videonun sponsoru olduk ve alkollü içecek yerine ayran içildi. Ama Nemazioğulları ayranları kalitede bir numara. Bakınız efendim, döküyoruz. Bu arada Nemazioğulları içiyorsunuz. Ne de güzelmiş. Nemazioğulları ayranları kalitede bir numara. 2. Bu tip kişilerin kütüphane yolculuğuna bakalım.
Bugün kütüphaneye gideyim, biraz ders çalışayım, sonra da kitap okurum. Sonuçta geleceğimi düşünmem lazım.
La kardeş buradan kız düşüyor mu?
Oğlum sen ne sandın lan?
Aa, gel gel.
Halledeceğiz amına.
Ya ülkemiz insanlarına, genç ve çocuklarımıza ne yazık ki kötü örnek olan, ülkemize faydası dokunmayan keko adıyla tabir ettiğimiz çocuklarımızı ya korkutan ya da kendilerine benzetip boş birer insan yapan bu kişiler çoğunlukla toplanıp ya burada çoluk çocuk var, aileler var, acaba rahatsız olurlar mı diye düşünmeden üzerinde bir de bağıra bağıra konuşup ya sürekli küfürleşerek park köşelerinde alkol almakla kalmayıp ya bir de üzerine bu tip insanlar alkolü içeceğe böyle farklı bir anlam yüklüyorlar. Ya kısaca alkol içince kendini bir bok olmuş sanıyorlar. Dünyanın kralıymış gibi hissedip toplumdaki saygınlığını bu şekilde kazanacağını düşünüyorlar. Ya bu tip kişiler varsa ki var, Gençlerimiz, çocuklarımız çok denk geliyor dışarıda. Bakın böyle seviyesizliklere layık değilsiniz siz. Ya bu yol yol değil. Lütfen önce huyunuzu, suyunuzu olması gerektiği gibi düzeltin. Yaşama amacı ve hedef koyun kendinize. Saygıyı, sevgiyi ve toplum huzurunu lütfen bozmayın. Bu düşüncemize siz de katılıyorsanız daha temiz yarınlar için objektif bir medya için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Nemaze TV'nin bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde izahı olmayan şeylerin mizahını yapmak üzere. Esen kalın.
Nemaze bir denklem. Bak bak. Bir bilsen içindeki hücreni görsen. Hadi. Eleştiri bir düzensizlik, sana bir şey katmayan dizilere bir sitem. Nemaze bir denklem. Bir bilsen içindeki hücreni görsen. Eleştiri bir düzensizlik, sana bir şey katmayan filmlere bir sitem.